في طريق هنا.
Uhud Dağı'nın eteklerindeyiz.
Var var var. ايوه ايوه في طريق.
Şu anda küçük bir kızımız bize hurma ikramında bulundu saygıdeğer takipçilerimiz. De yine onunla birlikte. Şükran, Şükran.
شكرا جزاك الله. انت تركيا؟
Türkiye, Türkiye.
اه ما شاء الله.
Selamünaleyküm. İsmi mübarek.
Elhamdülillah Mahmut Eyüp.
Mahmut.
Mahmut Eyüp.
Eyüp. Mahmut Eyüp ismi. Neyimiz Habib.
Habib.
Habibi.
Habibi.
Türkiye.
Türkiye bana.
Umre. Umre ziyareti.
Umre Umre Eyüp.
Allah razı olsun.
İyi. Vallahi.
Gördüğünüz gibi kimin rızkı nerede ne zaman yazılmış bilemeyiz.
إيه إيه يقدر
Şu anda burada gezerken
Nasıl gideceğiz oradan?
كل هنا يقدر.
hurma burada yiyeceğimiz kaderimize yazılmış.
هذه طريق هنا
Şuradan şuradan şuradan.
Ve kazamızı yaşadık.
يا هذه.